Evet arkadaşlar, e, tekrardan hoş geldiniz. E, sistemimiz geldi. O dediğim, bahsettiğim sistem. Şu anda yurda giriş yapmak üzere. Bugün giriş yapıyor. E, nereler et-, etkilenecek? E, onu da söyleyeyim. Etkilenmeyecek alan yok. Her yer etkilenecek. E, şöyle isterseniz bir video izleyelim ilk başta. Görüyorsunuz Ege bölgesi özellikle çok, Antalya bölgeleri falan, böyle Akdeniz bölgeleri biraz çok fazla etkileniyor. Sonra Doğu Anadolu bölgesine geçiş yapıyor. Güney Anadolu dediğim gibi bu sene <laughs> kötü geçecek demiştim. Daha yağış bile oraya gitmiyor yani. Doğu Anadolu bölgesi e, yoğun kar yağışı alacak yerler var. Evet. İsterseniz bir daha izleyelim. Evet. Ege bölgesinden giriş yapıyor. Yani Akdeniz tarafından giriş yapıyor. Görüyorsunuz böyle koyu, böyle kırmızı koyu yerler, mor, mor renginde olan yerler, e, şiddetli olan yerler. Bir de isterseniz kar yağışına bir bakalım. Yağışımız bu sistemde bitiyor. Bitti. Kar yağışına geçelim. Şöyle göstereyim. Başlatalım. Görüyorsunuz şu an Doğu Anadolu, bir de Akdeniz'in yüksek kesiminde bölgeleri kar alıyor. Doğu Anadolu bölgesinde şehir merkezleri de alıyor. İç Anadolu, Sivas falan öyle alıyor. Karadeniz'in yüksek kesimleri alıyor bu sistemde. Daha çok Doğu, Iğdır, Ağrı, Ardahan, Kars, Van, Hakkari falan o kısımlar gözükmüyor. Ee, Van Gölü tarafları yani gözükmüyor. Ee, en Türkiye'nin en yakın çekilmiş e, uydu görüntüsünden sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ee, Van falan o gözükmeyen alanlar da kar yağışı alacak. Ee, şiddetini tam olarak bilmiyorum. Yani şiddetli olur geçiş yaptığı için. Ee, yağış bu şekildeydi. Kar yağışı bu şekildeydi. İsterseniz bir sıcaklık sıcaklığa bakalım.
Evet. Şöyle yaptım. Ee, şimdi alt tarafta zaten grafikleri görüyorsunuz. O grafiklere bakarak e, hava sıcaklığını öğrenebilirsiniz. E, kar, yağmurda da gö- gösteriyordu. Oradan da bakabilirsiniz. Videoyu geri sayarak, eğer orayı görmediyseniz videoyu geri sayarak e, oraya bakabilirsiniz. Şimdi sıcaklığa bakalım. Sıcaklıklar e, Doğu Anadolu bölgesinde eksi sekiz, eksi on iki civarlarında. Özellikle yüksek kesimde eksi on altıları falan bulabiliyor. Ama bir hafta sonra olacak. Yurt geneli hava soğumaya başlıyor. Ege bölgesi dediğim gibi e, oralar da soğumaya başladı. Ya yağış alan bölgeler baya baya soğumaya başladı. Doğu Anadolu bölgesi e, yüksek kesimler, Erzurum'un yüksek kesimleri falan. Do- Ardahan, Kars, Ar- e, Ağrı, I- e, Ağrı Dağı özellikle. Orası saymıyor zaten, orası beş bin rakımda da. Van, Hakkari bölümler zaten ka- oralarda kar yağışı alıyor. Sıcaklıklar e, bu yağıştan sonra, asıl yağış bitene kadar, yağıştan bir iki gün sonra eksi on altı dereceleri görmeye başlayacak. Şimdi tekrardan geri dönelim kaymaslarımıza.
You are everything to me, babe. I don't wanna see you hurt. You should know your worth. You are everything I need, babe. I don't wanna see you frown. I'ma let you down, 'cause.